Muhabbetlerinden isim vermiyordur gerçi de.
Düşündüğüm için bu videoyu çekiyorum. Etrafımda bir takım paranormal olaylar oluyor. Kargom aynı gün içerisinde bana teslim edildi.
Evet.
Daha önce böyle bir şey olmamıştı.
Aynen.
Neden şimdi? Ne
Bu bana da oluyor.
Flower. Flower sakin ol oğlum.
oldu da şimdi? Çok güzel şakaydı, tebrik ediyorum. Kargom teslim edildi şakası. Şaka değil mi? Kimsin sen? Kimle konuşuyorum? Kargomu kontrol ediyorum. Teslim edildi gözüküyor. Daha önce bir kere daha başıma gelmişti ama onda yarım teslim edildi olarak gözüküyordu.
Evet, benim de başıma geldi bu.
Herhalde evde sıkıntıdan zaman makinesini icat ettim. Ertesi gün teslim edilecek kargoları ertesi güne ışınlanarak kendi kendime teslim alıyorum gibi bir mantık kurdum. Aşırı mantıklı geldi. Elimde tutuyorum, geometrik bir şekil var ama kargoma emin değilim. Çünkü bu geometrik şekli daha önce görmedim. Aynı günde teslim edildi. Çünkü kargo dediğim böyle bir şekilde olmamalı. En az bir kere
Ne reklam? Amazon reklam. <laughs> Reklam mı olur lan?
Güzel PR yalnız.
dikilmesi lazım kargonun. Bana daha önce bir kargo geldi.
Tatlı bir PR geldi.
Ben sürrealist bir Salvador Dali çalışması zannettim. Çalışmanın ismi Akan Kargolar. Üstünde zaten benim ismim de yazıyor. Nasıl teslim edildi anlamadım. Üstünde Luis Buñuel yazıyor. Buradan izliyorsa bizi kargo kendisinin gelip benden alabilir. Normalde kargolar gelmez. Benim gelmeyen takip numaralarını arşivlediğim bir fotoğraf albümüm bile var. Mesela bunu hiç unutmuyorum çünkü gelmedi. 2008 yılında bir sipariş vermiştim. 4 yılın sonunda kargom elime ulaştı ancak kutunun içi boş çıktı. Herhalde aldığım yerde nasıl olsa gelmez diye içine bir şey koymadı. Bakın 10 hafta önce vermiş olduğum siparişin durumu teslim edilemedi. Teslim edilmedi değil, teslim edilemedi. Sanki kargo şube çalışanları Normandiya çıkarması yapıyor da ben buradan silahla savuşturuyorum gibi bir anlam çıkıyor. Teslim edilemedi. Niye öldük? Dün uzun süredir gelmeyen bir kargom aradı.
Ya
Dedi ki abi ben kargo arabasıyla sana ulaşamıyorum. Şu an Manisa kavşağındayım. Otostop çekerek sana geleceğim dedi ya. Schrödinger şöyle bir deney yapmış. Bir tane kutuya kedi ve radyoaktif madde koymuş. Kargoya vermiş. Nerede belirsiz kargo. Arada bulasın işte. Kuantum mekaniği. Kediyi boş ver. Kutuya ne oldu? Kutu. Kutu nerede? Kutu yok ki kediyi bulasın. Kargo çarpı kargo yolu eşittir evde bulunamayan süre
zaten bu adam her şeyin böyle bokunu çıkartarak anlatıp mizah yapan değil mi abi?
Evet, olayı o, evet.
bölü dağıtımcının dağıtımda olma olasılığı. Yani sonuç olarak bir kargonun aynı günde gelme ihtimali bilimsel olarak sıfır. Araştırmalarım sonucunda Amazon Prime diye bir şey duydum. İlk 30 gün ücretsiz deneme fırsatıyla bedava ve hızlı kargo, seçili şehirlerde aynı gün kargo imkanı, özel indirimleri önceden yakalama avantajı. Başta yöresel bir fıkra okuyorum zannettim. Ne? Aylık 7.90 mı? Aynı gün
Aa iyi lan, bize denk geldi. Dinle dinle.
kargo.
Evet, çaycı da chat'e link atıyor.
Üstüne bir de gülme dedi. Senin söylediklerini tek
Çaycı bas, çaycı bas linki.
Çaycı.
Bak aman oğlum.
sana
Bak bunlar doğaçlama reklamı. Yapıştır.
söylüyorum. Sonunda gülmeyince ve sonu da vıy şeklinde bitmeyince bir fıkra olmadığını anlamam uzun sürmedi. Yok ben indirimden aldım ya. İndirimler 30 dakika önce bana geliyor da. Artık pencere önünde değilim, kapı önündeyim. Devamlı kargo gelip.
Bak gene geldi kargo. Ben seni sonra arayayım. Kargom geldi. Evet. Artık geliyor. Artık kargolarım geldiği için gelmeyen kargolara yazmış olduğum şiirleri bu ölümsüz eserde topladım. İsterseniz final şiirimi okuyayım.
Gelmeyenler.
Amazon Prime'a girdim acilen. Bir kargo gülümsedi bana gelecekten. Ben seni evde beklerim eğer hep sen geleceksen. Yeni takip numaram kamusal mizah 180. Bu dizeleri dedem Yahya Turan'a ithaf.
Lan ya. Bunu da izleyici yolladık. Kim yolladı lan bunu?
Onu sanırım şey yaptı, Grab yolladı abi.
Bunu şey vardı. Makyaj muhabbeti vardı. Onu izlemiş miydik biz?
Evet.
Evet, var bir tane, yani birkaç tane çok güzel
Dur bakayım.
Üst düzey makyaj mıydı, öyle bir
yakaladığı videosu var.
Kamusal mizah.
şeydi.
Nasıl yazdım lan?
Üst düzey espriydi galiba.
Makyaj yaz çıkar, makyaj yaz çıkar.
Makyaj.
Güzel makyaj ya.
Burada
Kamusala <laughs> tecavüz ettin abi kamusala.
<laughs> Ne? Bir dakika ben.
Arama barına baksana.
Evet baya toksikleştim burada. Bak bunu bütün chat'teki kızlara armağan ediyoruz. Şimdi kızlar izleyip şey diyecek. Ben böyle değilim.
Ne alakası var Tuğkan?
Çok abartmışlar bir kere.
Kızlar triggerlanıyor.
Deniz hadi geç kalacağız ya.
Tamam, ben makyaj yapıp hemen geliyorum.
Hadi geçmiş olsun.
Ben böyle değilim.
Yeah, inanılmaz ya.
Gerçekten.
Ben hazırım. Hadi çıkalım.
Aa, erkencisin ya. Baya erken geldin ha.
<laughs> Ya şu giriş çok iyi.
Sanki 2 saat ben beklemedim de bir başkası beklemiş gibi. İçimde bir huzursuzluk var. Daha çok bekleyebilir miydim? Bir makyaj insanı bu kadar mı değiştirir ya? Bu kim ya? Tanımıyorum. Evimde biri var. Evimde biri var. İmdat. Aman Allah'ım ya. Bu kadar hızlı geleceğini bilseydim buraya oturup zaman kaybetmezdim. Direkt koşar adım seni beklerdim. Öyle gelirdin sen hemen koşarak çıkardın. Rönesans akıyor. Buradan Rönesans akıyor. Buradan reform akıyor. Buradan reform akıyor. İnanılmaz bir makyaj bu ya. Bu makyaja yemeğe gitmemiz yetmez. Oscar'a gitmemiz lazım. Oscar. Bak bu rujun bir açık tonu olsa ben böyle tepki vermezdim. Nasıl bir ruj seçimi, nasıl bir o göze sürülenin adını ne olduğunu bilmediğim o seçimden. Ben bu makyajın hakkını veremem diye korkuyorum. Ürperiyorum Allah. 45 kişiyle falan yapman lazım o makyajı. Tek kelimeli anbalabele. 200-300 yıl erken yapmışsın. Bizim uygarlık olarak bu makyajı
Ne bir dakika bir dakika. Kızlar bizi linçliyor şu an. İşte taktığınız hazırlanma saati abartmayın be. Makyaj yapmayı bilmeyenler için bu. Anam. Allah Allah.
yetişmemiz lazım. Makyajı açık arttırmayla bir sanat müzesinde sergilemek istiyorum. Bu makyaja 10 milyon dolar veriyorum. Var mı arttıran var? 20 milyon dolar veriyorum. 50 milyon dolar veriyorum. Bu makyaja 1 milyar dolar veriyorum. Var mı arttıran? Var var. 10 milyar dolar veriyorum. Bu kadar güzellik bir araya tesadüfen gelemez. Allah. Harika bir makyaj.
Einstein'a sormuş, size 4 saat versek demişler, kaçını ruj için kullanırsınız demişler. Demiş ki 2 saatini ruju ayırırım demiş. Şu yüz ifadem keşke bir fotoğraf olsa da bizden sonraki nesiller de bunu görebilse. Yani zaman üstü. Zamanda yolculuk yaptım. Herhalde ruju sürerken zamanı büzdü.
Ben burada artık bokunu çıkarma aşaması bu.
Birden o zaman sana gitti, buradan oraya gitti zaman.
Evet.
Sen şu an sanat utanmaz. Puh. Ya bu makyaj değil bu. Makyaj plus S 2x artı 5. Game of Thrones'taki White Walkers'lara yap, yemin ediyorum Miss Turkey kazanır. Anayasaya madde konması lazım. Makyajı sadece yapmak yetmez. Bu makyajın zorunlu eğitime konulması lazım. Zorunlu ders olarak okutulması lazım bu makyajın ya. Ben kefilim bu makyaja. Bir yere gidelim, bunu beğenmeyen olursa gel benim ağzıma sıç.
Ya
Yani bu makyaja bankaya gitsek otomatikman 500 bin liralık kredi alırız. Kefile gerek yok çünkü bu bir sanat eseri.
tamam reis, tamam, sakin ya.
Muhteşem bir makyaj.
<laughs>
Harika.
Delirdim.
Bu makyajı sen devamlı yapsan iddia ediyorum küresel ısınma yok olur. Lan bana ne oldu? Makyajın pelesidir. Bir tık aşağısını yap gene mükemmel makyaj. Ruju sil gene çok güzel. Sil gözündeki şey gene çok güzel. Harika. Ya bu makyaja bakınca gözlerimden ırmaklar akıyor. Aşağı ırmaklar akıyor. O ırmağın içinde
Bir de şey vardı ya, neydi hatırlıyor musunuz? Küfürbaz bir adamın ilişkisiyle bir zımbırtı vardı. Bir ara izlemiştik onu. Küfürü bırakmak isteyen adam mıydı o? Dur bakayım.
Ha şey evet.
Küfürü bıraktım. Ha, bu muydu?
Evet o ama o kısası mı acaba?
Dayanamıyorum.
Ne durumu
Yok 5 dakika evet.
Bunun kalitelisi yok mu ya? 18 tam bu.
lan Nazlı? Sen seksok kafa mı oldun?
Al işte.
Aşığım lan ben sana, aşık. Gülü seven sikmiş dikenini.
Yok Batu, yetti artık. Seni seviyorum.
<laughs> Bu çok küfür içeriyor arkadaşlar. Eğer hoparlöründen dinleyen varsa, ki normalde ben etmiyorum ya.